Evet merhabalar. Bu videomuzda channel referansını göreceğiz. Öncelikle channel dediğimiz zaman bakın bir sürü channel var. Sadece channel yazdığım zaman çok fazla property ve metot karşıma çıkmıyor. Çünkü aslında bu e, bütün channel çeşitleri buradan aslında kalıtım sağlıyor. Yani normalde işte metin kanalları için ayrı property metotlar var. Ses kanalları için ayrı metot property'ler var ama burada gördükleriniz, şurada gördüğünüz e, property ve metotlar bütün kanallar için ortak olan property ve metotlar. Bakın burada bir type var. Type dediğiniz zaman size hangi tipte bir kanal olduğunu e, döndürüyor. Bakın burada bir sürü e, kanal tipi var. Ne var mesela? Şu Guild Text dediği şey metin kanalı. D M zaten D M e, kanalı bildiğimiz. Botumuz ile mesela e, bir herhangi bir arasındaki D M kanalı olabilir bu. Guild Voice bu bir ses kanalı. Group D M e, biliyorsunuz hani botunuzu da muhtemelen, ben denemedim ama muhtemelen yapabiliyorsunuzdur. E, grup D M'den alabiliyorsunuz. Hani normal e, D M kısmında gruplar oluşturabiliyorsunuz ya. Onun dışında bir kategori kanalı olabilir. E, bu yine var. Yenilikler kanalı. Bir de burada Türkiye'de olmayan bir kanal var. Ki bu sanırım evet kaldırılacakmış bakın e, Mart iki bin yirmide. E, bu mağaza kanalları. Ama dediğim gibi Türkiye'de yok. Bunun dışında bunların üç tanesi de şu üç de bakın şey kanalları, bu alt başlık kanalları, işte public, private, news vesaire. E, alt başlık kanalları. E, stage voice dediği şey, sal-, şey sahne kanalı, bir de bilmeyen, bilinmeyen yazıyor. Şimdi ben bu videomuzda metin kanalları ile ilerlemek istiyorum. O yüzden bakın Guild Text da şöyle yapalım aslında. Text Channel diye geçiyor bunun ismi. Text Channel yazıyorum. Bakın bir sürü property ve metot görüyorum. Şimdi gelelim. Property arasında client tabii ki elbette client'ıma erişebiliyorum. Yine, e, çok kullanacağımız, hani daha önemli olduğunu düşündüğüm property ve metotları göstereceğim. Burada geldik, created at ve created timestamp var. Bunlar ise, e, kanalımın oluşturulma tarihi ve, e, tarihini date objesinden veya, e, timestamp şeklinde, ikisi farklı döndürebiliyor. Bunun dışında kanallar için bakın, e, varsayılan olarak, e, alt başlık kanallarının arşivlenme süresi belirlenebiliyor. Mesela geldim. Şuna bastığım zaman bakın alt kısmında etkin olmadığında arşivle yazıyor. Bu oluşturulan alt başlık kanalları, ki şunlar yani, e, bunların ne zaman arşivleneceğiyle alakalı. E, bu-, bunu bana döndürebiliyor. Geldim. E, deletable yine çok önemli bir property. Mesela siz bir kanala silmek istiyorsunuz botunuz ile. Silmeden önce siz bir property ile kontrol etmeniz gerekiyor ki Discord'da bir geçersiz, yani yetkinizin olmadığı bir request göndermeyin. Çünkü daha önce bahsetmiştim bundan. Discord sizi filtreleyebiliyor. Yani şey, e, spam filtresine takılabiliyorsunuz vesaire. Her neyse geldim. Bu zaten şey kaldırılacakmış, o yüzden geçiyorum. Nokta guild diyerek bu kanalın, e, içinde bulunduğu sunucuya erişebiliyorum. Bunun I D'sine de erişebiliyorum. Nokta I D diyerek kanalımın I D'sine erişebiliyorum. Bakın last message ve last message I D var. Kanalda gönderilen son mesajın referansına veya son mesajın I D'sine erişebiliyorum buradan. Bunun dışında bakın burada last pin at ve last pin timestamp var. Bunlar ise, e, bu sabitleme, kanal içerisindeki mesajlar sabitlemeleri var ya. E, sabitleme ne zaman yapılmış? En son sabitleme ne zaman yapılmış? Onun, e, date objesi şe-, şeklinde veya direkt timestamp şeklinde döndürebiliyor.
Ee, bunun dışında geldim, nokta members dediğim zaman bakın bana diyor ki e, a collection of cached members of this channel. Yani bu aslında bu kanalı görebilen, devamında zaten yazıyor. Bu kanalı görme yetkisine sahip ve cache içerisinde bulunan üyelerin referansını bana döndürüyor. E, Guild member olarak döndürüyor tabii ki. Nokta messages diyerek e, kanalda gönderilen mesajları alabiliyorum. Bunun dışında e, kanalımın adını alabiliyorum. Bakın N S F yani Not Safe for Work, yani artı on sekiz bir kanal, onu alabiliyorum. Ki bunu da bakın yaş sınırlı kanal şeklinde buradan belirtebiliyorsunuz. Onun dışında <clears throat> parent. Parent de önemli aslında. Ee, eğer bu kanalım e, herhangi bir kategorinin altındaysa o kategori kanalını döndürüyor bana nokta parent dediğimiz zaman. E, nokta parent I D ise size o e, kategori kanalının I D'sini döndürüyor. Title kavramını daha sonra değineceğiz. Permission overrides ise bu kanalın aslında yetkilerini bize döndürüyor. Yani bu kanalla alakalı her türlü yetkiyi üyelerin biliyorsunuz e, yetki olarak mesela burada üye de ekleyebiliyorsunuz. E, rol de ekleyebiliyorsunuz. Bunların hepsini buradan alabiliyorsunuz Permission Overrides ile. Daha sonra zaten permission kavramına değineceğiz yine bu kanal ve roller için. Onun dışında yine geçiyorum permission nokta. Şimdi burada position ve raw position var. Buradaki aradaki farkı ben size göstermek istiyorum. Onun için şöyle yapacağım. Bakın const channel eşittir. Tabii biz burada şey diyebiliriz. İşte bir sunucuyu alıp sunucunun üzerinden kanallara erişebiliriz veya client nokta go, pardon, client nokta channels var. Buradan da erişebiliriz. Nokta cache nokta get diyerek. Geldim ve şu test kanalımın I D'sini kopyaladım. Ve daha sonra konsoluma bakın şöyle yapıyorum. Ee, position channel nokta position, bir de şöyle yapalım. Raw position ve burada bakın nokta şöyle e, P'si büyük olacak şekilde raw position'ını ayrı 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 yazdıralım. Şimdi geldiğim zaman bakın text channels kategorisinin altındayız, test kanalımız. Evet, position'ın bir olduğunu, raw position'ın ise iki olduğunu görüyorum. Şimdi gelelim mesela şu kategoriyi şuraya alalım. Ve tekrar çalıştıralım. Bakın yani şu general şeyin kanalını üste aldım. Bakıyorum ve bakın raw position değişti fakat position değişmedi. Şimdi geldim mesela buraya bir kanal daha açtım. General iki diye. Şöyle geliyorum ve tekrar çalışıyorum. En son anlatacağım nasıl çalıştığını, ne olduğunu. Bakın position'ım bir ve raw position'ım üç. Hala aynı. Ee, veya geldim mesela bu test kanalını aşağıya aldım. Şöyle geldiğim zaman bakın position'ım iki oldu bu sefer, raw position dört oldu. Şimdi farkı anlatabilirim. Bakın nokta position dediğimiz property şurada aslında şunu yapıyor. Bu kanalımın bulunduğu kategori altındaki kanallar arasında, mesela şu an bu kategoride ya bu kanalım. Ee, bu kategorideki sıralamasını bana döndürüyor. Bakın mesela nokta position'e döndürmüştü, en son iki döndürmüştü. E, yazılımda saymaya sıfırdan başlardık. Şu general kanalda sıfırıncı, bu bir, bu ise ikinci pozisyonda. Yani şu anda aslında en altta olduğunu ben burada görebiliyorum. Ee, bunun dışında mesela nokta position, no, pardon, nokta raw position ise bütün kanallar arasındaki pozisyonu döndürüyor. Bakın moderatör only kanalı sıfır. Şu bir ses kanalı, şu iki, şu üç, test ise dördüncü kanal olarak karşımıza çıkıyor. Elbette kategori kanalları burada sayılmıyor çünkü onların hani pozisyonlama durumu yok aslında. Onlar daha farklı daha doğrusu. Ee, biz şu an normal ses, e, metin ve işte duyuru kanalları falan onları değerlendiriyoruz burada veya sahne kanalı da olabilir. E, böyle bir pozisyonlama sistemi var. Şimdi geldim.
Şöyle biraz aşağı iniyorum. Nokta threads diyerek e, bu kanalın altındaki alt başlık kanallarına erişebilirim. E, tabii ki bu manager, bunun üzerinden bir sürü şey yapabilirim. Bunun dışında nokta type diyerek kanalımın tipini alabilirim. Şimdi geldik metot bölümünden. Şu bakın ikisine daha sonra değineceğiz. Collector kavramıyla birlikte. O yüzden şu anlık hiç girmiyorum. Bulk delete kavramına da tekrar değineceğiz. O yüzden geçiyorum. Nokta clone yine çok güzel bir e, metot. Nokta clone dediğiniz zaman bakın channel nokta clone. Şöyle gelelim. Ve tekrar çalıştırdığım anda bakın bu kanalın birebir aynısını, bakın birebir aynısını oluşturur. Aynı sağ tıklayıp kanalı kopyala demek gibi. Bütün yetkileri, adı, açıklaması, her şeyi aynı olacak şekilde bir e, klonunu oluşturur. Nokta create invite diyerek e, o kanalda bir e, yani şöyle davetleri siz böyle kanalda özel oluşturabiliyorsunuz ya, bakın davet oluştur dediğiniz anda bu kanala özel bir gönderdiğimde daveti kopyalayamadım. Bakın bu kanala özel bir davet oluşturuyoruz. E, böyle bir davet oluşturabiliyorsunuz. Pardon. Şöyle geldim. Create invite'ta kalmıştık en son. Evet. Collector'lara daha sonra değineceğiz. O yüzden geçiyorum bunları. E, webhook. E, bu kanal için bir webhook oluşturabiliyoruz. Daha sonra tekrar değineceğiz webhook'lara. Geçiyorum. Nokta delete diyerek kanalı silebiliyorum. Çok basit. Zaten altta bir örnek de var. Nokta edit diyerek aynı diğerlerinde olduğu gibi işte birçok e, Guild member'da vardı veya Guild'da vardı. E, burada bakın birden fazla şeyi, name'i, type'ı, position'ı, topic, N S F, bitrate vesaire gibi bir sürü şeyi e, ki bakın user limit, burada ses kanalları için maksimum girebilecek kişi sayısı falan gibi birçok şeyi tek seferde e, düzenleyebiliyorsunuz. Şöyle geldim. Buradan bulayım artık. Burada bir yerde kalmıştık. Evet, burada kalmıştık. Equals aynı Guild Member, Guild'de vesaire olduğu gibi veya user objesinde olduğu gibi elinizde iki farklı e, text channel referansı varsa bunları bu e, metotla karşılaştırabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. I D'lerini karşılaştırın daha iyi. Ki burada yazıyor zaten aynısı. Nokta fetch diyerek bu kanalımı fetchleyebilirim. Cache sisteminde anlatmıştım bu kavramı. E, en son güncel bilgileri alabiliyorum kanalla alakalı. Fetch invites diyerek e, ben e, burada yine aynı muhabbet aslında nokta invites diyoruz ya biz. Nokta invites dediğimiz zaman biz bir cache üzerinden erişim yapıyoruz. Fakat diyelim ki e, en güncel invite bilgilerini almak istiyoruz. Ve burada bütün e, kanalları fetchlemektense, bütün kanalı, bütün güncel bilgilerini almaktansa yalnızca e, o kanala ait davetleri de alabiliriz burada fetch invites diyerek. Aynı şekilde webhook'ları alabiliyoruz. Webhook'ları daha sonra değineceğiz. Is text dediğimiz zaman bu kanalın bir text based kanal olup olmadığını alıyoruz. Fakat bakın bu bir text channel demek değil. Çünkü e, alt başlık kanalları mesela e, veya duyuru kanalları e, bunların tamamı yine aslında text based, yani yazılabilir e, metin kanalları. E, bunu döndürüyor. Is thread ise bunun bir alt başlık kanalı olup olmadığını döndürüyor. Is voice ise bunun bir ses kanalı. Bakın burada yine bir stage channel olabilir, yani sahne kanalları olabilir veya ses kanalları olabilir. E, bunun bir voice based kanalı olup olmadığını döndürüyor. Bakın boolean döndürüyormuş, yani true veya false.
Bundan sonra e, göreceğiz, geçiyorum. Permissions for, bu da çok güzel bir aslında metot. Bu metot sayesinde belli bir e, üye için veya belli bir rol için bu kanaldaki e, yetkileri alabiliyoruz. Daha sonra buna daha detaylı değineceğiz. O yüzden geçiyorum. Nokta send diyerek kanalıma mesaj gönderebiliyorum. Daha önce görmüştük zaten. Şöyle geldim, bakın burada bir sürü tipte işte e, ki dosya gönderme falan göreceğiz. O yüzden şu an hiç girmiyorum. E, Birçok şekilde siz gönderebiliyorsunuz. Geldim. Nokta send typing. Bu da aslında şunu yapıyor. E, göstereyim, bu çok güzel bir özellik aslında. Nokta send typing diyeyim. Bakın herhangi bir şey almıyor. E, parametre almıyor. Bunu yaptığım anda ve geldiğim zaman bakın. YouTube yazıyor şeklinde böyle hani sanki botumuzla mesela şöyle bir şey var. İşte üç, e, işlenmesi üç beş saniye süren bir işlem yaptık. O arada hani botumuzun bu işlemi algıladığını ve işlemeye e, başladığını göstermek için böyle çok güzel olabilir. Böyle bir e, metodumuz var. Send typing. Botumuzda yazıyormuş gibi gösteriyor. E, bunun dışında otomatik olarak arşivlenme süresini değiştirebiliyoruz. Set name ile e, kanalımın adını değiştirebiliyorum. Bakın artı on sekiz durumunu e, değiştirebiliyorum. Bunun dışında set parent diyerek e, aslında şeyimi e, bildiğimiz şu kanalımı farklı bir kategori e, altına taşıyabiliyorum. Zaten nokta e, set position var. Şimdi göreceğiz. Evet, burada. Set position ile şu an mevcut kategori içerisindeki pozisyonu değiştirebiliyorum. Mesela en üstte almak istiyorum diyelim ki bunu. Direkt set position'ı sıfır dersem e, ben burada en üstte alabilirim. Ama ben burada farklı bir kategori altına almak istiyorsam set parent demem gerekiyor. Parent kısmına ise e, bir bakın kategori vermemiz gerekiyor. Kategori kanalının I D'sini veya kategori kanalının direkt referansını kabul edebilir. Onun dışında geldim. Pardon. Geri geldim. En alta inelim. Şöyle şurada bir yerde kalmıştık. Evet, burada kalmıştık. Bunun dışında bakın e, benim kanalımın slow modunu ben düzenleyebiliyorum. Burada direkt bir e, number alıyormuş. Bakın saniye cinsinden yine limiti giriyorum. Onun dışında çok önemli bir şey değil, o yüzden geçiyorum. Bakın set type ile kanalımın tipini değiştirebiliyorum. Mesela bir metin kanalını bir ses kanalı yapabilirim. Bunun gibi. String ise aynı benzer. Ne, ne yapmıştık? Mesela kullanıcıları nasıl biz dönüştürüyorduk? Şöyle member I D şeklinde oluyordu. Kanallar ise şöyle oluyor. Channel I D. Yani burada aslında bir hashtag, sharp ne derseniz o karakter var. E, dolayısıyla nokta toString dediğiniz anda mesela nokta toString diyelim. Şöyle konsola yazdıralım. Görelim bakın. Evet. Şöyle bir sonuç alıyorum. Bunu ben zaten Discord'da yazdığım anda bakın bu otomatik olarak bir etiketlemeye dönüştürülüyor. Şöyle baktığım zaman başka bir metot veya property'm kalmadı. Evet, o zaman bu videoluk da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.